Ercan Üretim kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu videoda annesiz kalmış veya annesi olmayan yavru köpek nasıl beslenir onun hakkında bir video çekmek istedik. Şimdi bizim köpeğimizin anneleri öldü. O yüzden ben bakmak zorundayım. Yani çok bir de cinsleri Maltese Terrier olduğu için, yani küçük ırk denilen, bunlar direkt biberonlu olmuyor. Çünkü biberon bayağı büyük geliyor. Tabii küçük ağızlı biberonlar da var ama ben bulamadım. O yüzden şırınga ile besliyorum şu şekilde, enjektörle. Şimdi buna ne veriyoruz? Süt, süt tozu köpekler için, yavru köpekler için tamamlayıcı besin. Bunların içine süt, süt tozu ve hafif ılık su katarak bunu ılıklaştırırsanız hayvan için daha iyi olur. Yani direkt vermeniz sütü hayvan için zararlı olur arkadaşlar. Size şimdi videoda göstereyim. Az yakınlaştırabilirsin hocam. Bakın şöyle şu şekil ağzına verin. Yavaş yavaş birden bastırmadan hayvanın ağzına doğru tutarsanız hayvan daha iyi emer. Yani bu şekilde emzirmenizi öneririm. Böyle yavaş yavaş bakın, birden yaparsanız hayvana bir de dikkat edin, dilinin üstünden vermeye çalışın. Çünkü dilinin altından falan olursa ciğerlerine kaçabilir. Bu da ciğerlerine su gelmesine sebep olur. Bir de emzirdikten sonra mutlaka şunu yapın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir peçete alın. Bunların şimdi işemesi için, dışkısını yapması için şu şekil. Şu organın altını şöyle sürt, sürtün. O zaten çişini yapar. Böyle yaparsanız hayvanın işemesine de dışkısını atmasına da yardımcı olursunuz. Bunu yapın arkadaşlar mutlaka. Altına tabii bir peçete serin. Şöyle peçeteyle veya kuru bez de olur. Bu şekil yaparsanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle sonra yerine koyun. Tabii bizim birkaç tane var. Beş tane toplamda. Beşi de erkek. Beşine de ben bakıyorum. İnşallah yaşatacağız. Bugün annesiz kalışlarının üçüncü günü. Yani anneleri dört günlükken öldü. Başka bir köpek tarafından öldürüldü. Ben bakıyorum. Bakın tekrar izleyin. Şu şekil şöyle nazik olun biraz hayvana karşı da. O zaten alışır. İlk günlerde tabii biraz zorlanabilirler. Ama siz narin bir şekilde, sabırlı bir şekilde yaparsanız başarırsınız arkadaşlar. Ayrıca maşallah demeyi de unutmayın. Yoksa bir şeyler olabilir, yani zarar görebiliriz. Çünkü millet zaten ne olduysa başımıza maşallah demediğinden oldu. Şimdi bunu şey yaptık. Bunun da çişini yaptıralım arkadaşlar. Bunu alttan üfeleyince o zaten çişini yapıyor otomatikman. Bakın bu da yaptı. Sonra şöyle diğer kutuya koyalım bunu. Sonra diğerinde sıra. Şuradan.
Tabi yine yorumlara da yazarsanız ben yardımcı olurum. Böyle. Bakın gördüğünüz gibi maşallah. Çok iyi şekilde emiyor. En geç arkadaşlar böyle bu hayvanların iki üç saatte bir emzirilmesi lazım. Çünkü anneleri genelde öyle bakıyor. Böyle fazla aşırıya kaçmadan, bir de az olmadan güzelce beslemeye çalışın. Çünkü bunlar bir can, size muhtaç. Düşünün yani bebek gibi bakacaksınız buna. Bakım eksik etmeyeceksiniz. Böyle göstereyim. Şöyle altını üfelediğiniz zaman kuru bezle o çişini yapıyor. Aferin oğluma. Beşi de erkek bendekilerin bu arada. Cinsleri Maltese Terrier, küçük ırk. Bu da tamam. Şimdi diğerine geçelim. Şuradan mamamızı alıyoruz. Süt, süt tozu ve su kattım ben buna. Fazla cıvık da olmayacak, fazla koyu da olmayacak. Tam kararında. Bu biraz zor emiyordu. Bu da alıştı. Yani videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz, size faydası olduysa like atın. Yine sorularınız olursa da